Evet değerli izleyiciler, programımız devam ediyor ve bakalım yorumlarda neler var. Diyor ki benim bu maçtaki favorim Beşiktaş. Mevlenevi isimli bir takipçimiz. Bir başka izleyicimiz diyor ki Ersin cezalı, Utku sakat diyor. Utku ama sakatlığına rağmen bu forma maçta forma giyecek. Beşiktaş'ın kalesini kim koruyacak diye bir soru yöneltmiş izleyicimiz de. Beşiktaşlıyım ama bence kesin yenilecek diyor bir başka izleyicimiz. Kullanıcı isimleri o kadar enteresan, o kadar garip ki bundan dolayı isim vermeden, yani isimleri yazmadığı için aslında sadece mesajları okuyorum. Keşke ismi olup da onları okuyabilsem. Bir başka izleyicimiz diyor ki Ahmet Akçan, Sergen Hoca bu maçta gerçekten çok zor durumda. Çünkü eksikler çok fazla ama buna rağmen belki bu yokluktan iyi bir sonuçta çıkabilir diye bir yorum yapmış. Haksız da değil. Yani şu anlamda haksız da değil. Şimdi hafta içerisinde biliyorsunuz Uluslar Ligi maçları oynandı. Mesela bir Norveç.
Evet, gençlerle oynadı.
Omar'ın pozitif çıkması nedeniyle Oslo'da karantinaya alındı. Romanya'ya gidemediler.
Evet.
Hükmen mağlup ilan edildiler. Bir maçları daha vardı gruptaki son maçı Avusturya maçına. Avusturya maçına bambaşka bir kadroyla çıktılar.
Doğru.
Hem teknik heyet itibariyle hem kadro itibariyle. Maçın son anına kadar 1-0 götürdüler. 1-0 kazansalardı grubu lider bitireceklerdi.
Ki yani daha fazla da pozisyonları var, atabilirlerdi maç içerisinde 2-3 tane.
Evet. Maç 1-1 bitti. Ya bu yokluktan bir fırsat yaratmaktır aslında.
Tabii.
Şimdi Macaristan'ın eksikleri vardı bize karşı, yokluktan bir fırsat yarattılar.
Çok iyi oynadı.
Sırbistan'ın çok fazla eksiği vardı. Rusya'ya karşı onlar da yokluk bir fırsat olarak doğurdu. Yani bir reaksiyon oldu. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği, yani gecenin hatta Uluslar Ligi'nin en sansasyonel sonuçlarından birisini elde etti belki de.
Büyük pozisyon. Sırbistan.
İşte 5-0'lık bir galibiyet aldı Rusya'ya karşı.
Tabii. Ya bu tabii ki biz bunu yıllardır hep söylüyoruz, anlatıyoruz. Yaşadıklarımız, tecrübelerimiz de hep bunu söylüyor. Ya futbol mucizeler oyunu. Yani futbolda kağıt üstünde favori olup olmamak skoru almanıza yetmiyor. Oyunu doğru oynamanız lazım. Sahadaki mücadeleniz ve o gün nasıl iş yaptığınız sonucu belirliyor. Burada önemli olan şey şu. Tabii ki yeni oyuncular için de bir fırsat, kaleciler için de bir fırsat. Genel olarak teknik adamlar açısından da belki bu yokluktan kendilerine kahramanlık hikayesi yaratabilecek performanslar da ortaya koyabilecekleri günler ortaya çıkabiliyor. Önemli olan ya bu kadro, yani hep bizim anlatmaya çalıştığımız şey şu. Yokluklar olabilir, eksikler olabilir, sıkıntılar olabilir. Günün oyununu doğru seçmek. Yani Başakşehir gibi bir takıma karşı nasıl oynarsam en iyisini alabilirim. Elimdeki kadro ne?
Elimdeki kadronun bireysel anlamdaki yetileri nereye kadar derinlikte ve ben bunları bir araya getirdiğimde ortaya nasıl bir sonuç çıkarabilirim? Bunu doğru öngörebilmek. Teknik adamların aslında farkı burada ortaya çıkıyor. Yani takım yönetenler açısından da bu geçerli. Ya bu oyuncu grubu kendi içerisinde daha çok sorumluluk alır. Bu böyledir. Yokluklar her zaman biraz daha fazla motivasyonu da şans alanlar için ortaya çıkarır. Bunun da onlar açısından bir şans olduğunu düşünüyorum. Önemli olan yani rakibi de çok iyi tanıyor. Yani Başakşehir takımını da yıllardan beri iyi biliyoruz. Sergen Hoca da iyi biliyor. Önemli olan Başakşehir'e karşı Beşiktaş bu eldekilerle nasıl başarılı olabilirin stratejisini doğru uygulayabilmek, bu ortaya çıkarabilmek. Belki kağıt üstünde düşünüyorsunuz da saha uygulamasını gerçekleştirebilmek. Tabii ki Beşiktaş büyük bir takım. Elindeki potansiyellerle de zarar görmeden de yarını atlatıp kazanabilir, kazanarak da çıkabilir. Ama şunu da tabii ki söylüyoruz yanında, yani Başakşehir zor bir takım, iyi bir takım, tecrübeli bir takım, alternatifli bir takım. Yani kadro içerisinde de oyunu değiştirebilecek, kulübede gücü de olan da bir takım. Belki yarınki maçın Beşiktaş açısından en zor tarafı bu olacak. Yani oynayan başlangıç kadrosuyla sahada oyunun gidişatına göre etki edecek kulübeden çıkartacağın oyuncu sayısında kısıtlama olduğu için teknik adamın elini biraz onlar bağlıyor, zorlayabilir. Ama dediğim gibi yarın Beşiktaş açısından da Başakşehir gibi yine büyük bir şans ortada duruyor yani.
Ayhan Hocam, Only Yiğit isimli bir takipçimiz demiş ki Beşiktaş'ın bu maçta yenilirse Sergen Hocama elveda der miyiz acaba sizce? Yani bu maçın dışında haftaya derbi mücadelesi var.
Derbi var.
İşte Kasımpaşa Alanya, bu dörtlü maç trafiğinde işler iyi gitmediği takdirde Sergen Yalçın ben hiçbir şekilde bırakmam dedi. Ahmet Nur Çebi de Sayın Başkan da dedi ki herhangi bir şekilde böyle bir düşüncemiz söz konusu değil. Sergen Hoca görevine devam ediyor dedi ama eğer istenilen sonuçlar olmazsa bir veda, zorunlu bir veda gerçekleşir mi izleyicimizin sorduğu sorudan?
Ya gerçekleşebilir. Ben hayır diyemem bu sorunun cevabına Ersin. Çünkü yıpranır. Yani Sergen Hoca da yıpranır, yönetim de yıpranır. Tabii ki şu dörtlü periyoda kadar şimdi Başakşehir Fenerbahçe maçı aslında bence bir 15 günlük iki maç serisinde bence şekillenir. Yani buradan 3-6 ile zaten çıkarsa büyük bir moral olur.
Başka bir şey olur tabii.
Başka bir şey konuşuruz. Ama buradan 0 puanla çıkmak ciddi anlamda Sergen Hoca'yı da yıpratır, yönetimi de yıpratır.
Hocam peki kötü bir durum, yani 10 puan bu iki maç durumu 10 puanda kaldığı takdirde Beşiktaş için bu sezonla ilgili umutlar, yarışın içerisinde olma hayalleri başka bir şey mi?
Tabii yani 10 maçta 10 puan olmuş olur o zaman.
Ha? Evet.
Yani 8 maç, yani 7 maç, 9 maç, 10 puan.
Yani matematiksel olarak devam eder. Yani orada zaten bir olmaz diye bir şey.
Tabii canım, matematiksel 9 maçta 10 puanlık bir durum olur.
Ama şöyle bir şey var. Yani, ama kadroyu inandırmakta zorlanırsın Ersin'im. Yani futbolcu tabelaya bakar. Kendi de bakar. Yani puan cetveline bakar. Ya bugün buradayım. Önümde kaç tane takım var? Ben şimdi daha zaten sezon başladı. Şu kadar maçta bu kadar puan kaybettim. Bu kadar mağlup oldum. Ben bundan sonra nereye kadar gidebilirim? Kendi içerisinde sorgular. İnandır, yani oradan çok büyük hayaller çıkartmakta zorlanırsınız. Ama ben bu kadar kötü bir senaryo beklemiyorum Beşiktaş'ta. Yani şahsi olarak onu söyleyeyim. Yani derbi maçı, yani Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da en kötü olduğu dönemlerde birbirleriyle oynadıkları maçlar her zaman kafa kafaya geçmiştir ve yine aynısının olacağını düşünüyorum. Çok büyük bir fark ortaya çıkacağı kanaatinde değilim. Ama şöyle bir şey var. Sergen Hoca ile ilgili söylediğin kısımla alakalı. Ben Beşiktaş'ın her halükarda Sergen Hoca ile devam etmesinden yanayım. Yani şöyle bir şey var Ersin'cim. Tabii ki ne olursa olsun.
Sonuçlar ne olursa olsun mu diyorsunuz?
Yani şimdi bir yola kopsa da yani şimdi şunu farz edelim ki iki maçta 0 puan çektin.
Yarıştan kopsa dahi.
Öyle bir şeyi öngörmüyorum ama matematiksel olarak konuşuyoruz. Şampiyonlukla ilgili hedefim bitti. Diyelim ki yani azaldı.
Fenerbahçe mesela örnek iki maçı kazanırsa 23 puan yapıyor. Siz 10 puandasınız.
Puan azaldı. Tamam mı?
10. hafta itibariyle bir tarafta 23 puan var, bir tarafta 10 puan var.
10 puan.
Hatta diğerlerini de
Şimdi tabii Başakşehir
Tabii de ben sadece işte hani bir
yani
aynı.
Fenerbahçe ile maçı olduğundan dolayı şu anda 17-17 ya.
evet. Yani 3-4 takımı bir daha geçmek zorunda
Tabii,
Evet.
kalıyorsun ondan sonra.
evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Farz edelim ki Sergen Hoca ile dediniz ki ya işleri gitmiyordu, ayrıldı. Gelecek teknik adamın hedefi ne olacak Ersin? Onunla nasıl bir hedef yenilemesi yapacaksın? Yani 10 puanda kalmış bir takımla yeni 0 Mourinho'yu getirsen oradan takımı şampiyon yapabilir mi? Ya eldeki malzemeyle bazı şeyler kayıp. Yani siz 10 puanda kalmış bir takımı alıp hangi teknik direktörü getirirseniz getirin Beşiktaş'ı şampiyon yapacağım diyemez. Yani dese de yani o günü kurtarma adına bir şeyler söylüyor dersin yani. Yani işin matematiği başka bir şey söyler. Ve başka bir şey daha var hedefleme açısından. Şimdi kadro yani geçen seneki kadro revizyonu bu seneki dönüşümü çok istenilen ölçüde olmadı. Yani oyuncuların bazılarından ayrılmak istediğiniz oyuncular mesela en belirgin örneği Ljajic diyelim, tamam mı? Gönderemedin Vida, gönderemedin yüksek mali, Lens gönderemedin. Bu oyuncularla sezona başladın ve bu oyuncularla devam etmek durumundasın. Sen hem para ödüyorsun hem kadronun içerisinde bu oyuncuları tutuyorsun hem de yeteri kadar faydalanamıyorsun. Bunun gibi bir sürü oyuncu var. Şimdi bu oyuncularla zaten sezon sonuna kadar veya devre arasına kadar bir şekilde gideceksin. Yeni bir dönüşümü bir teknik adamla yapabilmen için ona da süre vermen lazım. Yani bu seneyi feda edeceksin, önümüzdeki seneye hedefleyeceksin. Ya en azından Sergen Hoca geçen sene sezon bitimine kadar bir şeyler yaptı mı takımda?
Yaptı. Ya az çok oturmuş bir şeyle bir oyun gösterdi mi?
Tabii 3
Bence önemli olan o. Ya.
pandemi döneminin en başarılı takımı oldu. 6 tane galibiyet 8 maçta ki diğer iki maçtan da puanla da
Aha. Aynen.
3 bitirdi değil mi?
ayrılabilirdi yani.
3.
Üçüncü bitirdi yani.
Hatta oradan Şampiyonlar Ligi
Tabii canım, Şampiyonlar Ligi önelemesine girmiş oldu.
Neden yaptı bunu? Elde çünkü en azından daha iş yapabilir. Eksikleri olmasına rağmen pozisyonu oynayabilen oyuncular vardı. Şimdi bu sene hala onu oturtamadı. Eldeki oyuncu sıkıntısı. Şimdi mesela bu maça çıkarken kaç tane oyuncunun eksikliğinden bahsediyoruz. Eldeki bazı oyuncuların performanssızlığından bahsediyoruz. Ya bunların hepsini tam olur. Siz daha doğru bir kadroyu da süreç içerisinde yaparsınız. O zaman teknik adamın yalnızca ve taktik ve tekniğine kalırsınız. İşi yapabilme, yaptırabilme, yönetim de kendi işini çok iyi yapmış olur. O zaman dersin ki ya bu hocayla olmayacak. Şimdi bu şartlar tam bütünüyle sağlanmamış ve bu kadar sıkıntılı bir dönem içerisinde yeni bir hoca değiştirmek, yeni bir macera aramak Beşiktaş'a bence hem maddi anlamda kayıp sağlar hem de zaman anlamında ciddi bir kayıp sağlayabilir. O açıdan bazen oluyor krizler içerisinde daha sert açıklamalar oluyor hem yönetim tarafından hem teknik heyet tarafından. Benim şeyim daha itidalli, daha sakin, birbirine de daha sahip çıkarak bu süreci hangi kriz altında olursa olsun beraber üstesinden gelebilmek. Beşiktaş'ın olmazsa olmazları.
Peki.
Bir şey daha söyleyeyim Ersin'cim.
Buyurun.
Sergen Hoca'ya da bir abisi olarak bir tavsiyem olsun.
Tamam.
Baskı altında yönetebilmek çok kolay değil. Başa özellikle işte bu kadar 7 haftada 3 mağlubiyet almış bir takımı teknik direktör olarak süreçleri çok istediğin ölçüde anlatabilmek de çok kolay değil ekranlarda ve şey önünde. Fakat oyuncular üzerinden anlatmak bu işin en tehlikelisi. Yani oyuncu ismi vererek zaten kamuoyu, bizler, taraftar, camia zaten başarılı olanı olmayanı görüyor. Oyuncular üzerinden de bizler bir sürü insan yorum yapıyor. Oynuyor, oynamıyor, faydalı faydasız. Ama teknik adam formayı veren, gücü veren birisi oyuncular üzerinden birebir isim vererek konuştuğu zaman oyuncunun psikolojisini yönetmek çok kolay olmaz. Oyuncuyu kaybedebilirsin. Bu kadar kısıtlı kadrolar içerisinde oyuncu isim vererek birinci teknik adamın oyuncu eleştirmemesi lazım kamuoyu önünde. Yani işte son maç üzerinde 2-3 isim verdi. Hafta içerisindeki özel şeyde oyuncular üzerine isim verdi. Şimdi ben oyuncuyum. Benim isim veriyor diyor ki bu böyle. Şimdi ben o teknik adama güvenip nasıl motive olacağım da formayı alacağım veya ona inancımı kırabilir. Ya onu belki birebir de ben dışarıda bunları ekranda söyleyip burada içeride konuşurum ama ya benim orada söylediğimin yansıması kamuoyu üzerinden bana negatif olarak döndüğü zaman o inandırıcılığı ben teknik adam olarak kaybederim. O açıdan bu hassas bir konudur. Çok önemlidir. Büyük teknik adamlar veya dünyadaki böyle çok üst seviyedeki veya diyelim ki vasat ya büyük liglerin teknik adamlarına genel olarak baktığımızda hiçbir oyuncunun ismini vererek Çok oyuncular üzerinden negatif bir söylemi kamuoyu üzerinde yapmazlar. Yani çok gözden çıkarttığı oyuncuyu ancak birebir de eleştirerek şey yapabilir. Bak Belhanda ve Feghouli örneğinde burada Galatasaray örneğinde de bunu konuştuk. Yönetim açısından da doğru olmadığını söyledim. Fatih Hoca bu isimleri belki çok direkt olarak vermedi ama ima ederek de söyledi. Fakat sonra ne oldu? Son maçta ikisi görev aldı. Performanslarını ortaya koydular. Galatasaray takımına müthiş katkı yaptılar son oynadıkları maçta. Kazanmanın en büyük mimarlarıydı. Yani şimdi oyuncu...
Hoca korudu hatta.
Evet.
Yani icraatıyla, kaptanlığıyla, sahada 11 vermesiyle, yani 11'de görev vermesiyle, yani yönetimin bakışıyla hocanın bakışı başka oldu doğrusunu söylemek gerekirse.
Aynen. Ya o açıdan yani Sergen Hoca'ya nacizane tavsiyem bu olur. Yani oyuncu isimleri vererek kamuoyu önünde oyuncu eleştirmemek, onun kariyeri %100 bence de.
Bazen ketum olmak gerekiyor bence. Yani evet, hocayı tanıyoruz, biliyoruz yani sonuçta evet diline, yüreğinden ne geliyorsa onu mutlaka söyler ama futbolcularla beraber bir toplantı esnasında ya da birebir yaptığınız görüşmelerde konuşmalarınız eğer bir televizyon ekranından kamuoyuna bu şekilde aynı samimiyetle duyurduğunuzda bu kez futbolcu aynı şeyi algılamayabilir. Yani evet, belki herkesin hoşuna gidebilir dobralık ama futbolcu, yani ismini söylemiş olduğunuz kişinin bakışı, çünkü kamuoyu önünde tartışılması bireysel olarak başka bir şeyi düşündürebilir oyuncuya.
Hatta şöyle bile oluyor yani hani oyuncularla toplantı halindeyken bile oyuncunu aralarında eleştirdiğin zaman bile oyuncu alınıyor. Yani kendini eleştirmesini istiyor mesela hocasından ama çağır beni odaya yüz yüze ne istiyorsan söyle diyor mesela. Öyle oyuncu modelleri de var.
Tabii tabii var tabii.
Yani ki oyuncu toplumu arasında da istemez. Ki bu kamuoyuna yansıdığı zaman, medyaya yansıdığı zaman, yani bütün topluma yayıldığı zaman oyuncu çok hoşlanmaz bundan. Hani hocam beni televizyonun önünde eleştirmemeli ister oyuncu. Hatta dediğim gibi oyuncu kendi oyuncular içerisinde bile çok eleştirilmeyi sevmez. Ama odasını kapatırsın, istediğini söylersin oyuncuya. O yüzden biraz katılıyorum Ali abiye. Ya o hocanın biraz daha bu anlamda hani kişisel futbolcu bazında eleştirileri dediği gibi hepimiz yapıyoruz. Bütün yorumcular zaten işi bu. Evet eleştireceğiz ama oyuncunun çok hoşuna gitmez bu.